O bir iş adamı değil, bir siyasetçi değil ama milyonların peşinde koşan, devletin otoritesini taklit eden bir suç baronu.
Okay, let's go.
O, MİTçi ya da polis gibi görünerek hedeflerini kandırdı. Devletin otoritesini bir maske gibi kullandı. Türkiye'nin yeraltı dünyasında bazı isimler vardır. Dosyalarda geçer ama sokakta kimse tanımaz. Eşref Türk, onun adı altmış yedi ayrı suç kaydıyla dosyalara yazıldı.
Okay, let's go.
Dolandırıcılıktan yağmaya, sahtecilikten cinayete ama kimse yüzünü tam olarak görmedi. Öte yandan Eşref Türk isminin daha önce kendisini polis olarak tanıtan bir çetenin İstanbul Laleli'de dolar, euro, sterlin ve Danimarka kronu doldurulmuş Suriyelilere ait altı çantayı çalması olayında da geçtiği ortaya çıktı.
Okay, let's go.
Soygunda imzası bulunan Eşref Türk soygundan sonra kayıplara karışmıştı.
on dört Eylül iki bin yirmi iki tarihine sizi götüreceğim. Saat on bir. Bakın gündüz vakti.
Şu ana kadar yapılmış belki de en büyük gasplardan biriyle devam ediyoruz değerli izleyenler.
Okay, let's go.
Dudak uçuklatan bir rakamdan bahsedeceğiz. on milyon dolar.
Bir tane Kaya Gold diye bir döviz bürosuna benzeyen, kuyumcuya benzeyen bir yer var. Oradan ellerinde altı tane, şu görüntülerde izlediğinizde olay anını, anı, altı tane çantayla, şifreli çantayla altı tane Suriyeli çıkıyor.
Okay, let's go.
Ve kendi çalıştıkları Ravid isimli bir şirkete gidiyorlar. Yani şifreli çanta. Yani tedirginliklerinden zaten o hallerinden değerli bir şey taşıdıkları belli. Bu sırada sokakta onları izleyen bir çete var. Bu çete aynı zamanda bir siyah V I P minibüs, bir kırmızı motosiklet ve bir beyaz otomobille onları kuşatmış vaziyette.
Okay, let's go.
Bir anda üstlerine gidiyorlar, bu kişileri yakalıyorlar ve bir kişi, bu çeteden bir kişi telsiz ve polis kimliğini gösteriyor. Elinde telsiz var, belinde silah var ve polis kimliği gösteriyor, sivil. Ve diyor ki çantaları açın.
on bir, on bir buçuk sıralarında işte bir siyah araba geliyor buraya.
Okay, let's go.
Ee, bir adamı koyuyorlar içine, soyuyorlar, kaçıp gidiyorlar. Para, para vardı tabii, bayağı bir miktarda herhalde para varmış. Dol-, dolar mı, yirmi trilyon, herkes bir şey diyor, tam olarak bilmiyorum ne kadar olduğunu. Biz polisiz demişler. Biz polisiz, mafya tipinde kendini tanıtmışlar herhalde.
Okay, let's go.
Mitçi olarak tanıtan başka biri Eşref Türk ismi, tamam diyor ve minibüse binin diyor. Çantalarla birlikte Suriyelileri zorla minibüse bindiriyorlar. on dört Eylül iki bin yirmi ikide.
Kuryeler enselerinde silah yola çıktı. Bayrampaşa istikametine doğru giderken gaspçılar onları darp edip yol kenarına attı.
Okay, let's go.
Soygun İstanbul Emniyetini kırmızı alarma geçirdi. Otobanlar, caddeler, sokaklar, güzergahtaki tüm yollar tutuldu.
Sonunda gaspçılar yakalandı ama polisleri kötü bir sürpriz bekliyordu.
Gasp ekipleri Cumhuriyet tarihinin en büyük soygunun ardından çalışma başlattı ve iki şüpheliyi gözaltına aldı.
Okay, let's go.
Şüphelilerden birinin kimliği ise onları şok etti. Çünkü gözaltına aldıkları kişi polisti.
Soygun sırasında polis kimliğini gösteren iki buçuk yıllık polis memuru Cemalettin Parlak'tı. Ahmet Yusuf Uzun ile bir süre Kadıköy'de görev yapmışlardı. İfadesinde Eşref Türk'ün MİT yöneticisi olduğuna inandığını savundu.
Okay, let's go.
Ondan aktif bir görev için yardım istediğini anlattı ve soygunu MİT operasyonu zannederek olaya karıştığını iddia etti. Sanıkların hepsi MİT yalanıyla kandırıldıklarını savunuyordu. MİT'in İranlı ve Çinli yasadışı bahisçilere yönelik operasyonuna katıldıklarını zannettiklerini defalarca söylediler. Soygunda çalınan on milyon dolar olan paranın üç milyon doları ele geçirildi.
Okay, let's go.
Suriyeli patrona üç milyon doları iade edildi. Geri kalan parayla Eşref Türk kayıplara karıştı. Ama onun adı iki yıl sonra başka bir olayla yeniden gündeme geldi. on altı Ağustos iki bin yirmi dört. Muğla Bodrum'da bir villa. İki kişi infaz tarzında öldürüldü. Kurşunlar yakın mesafeden sıkılmıştı.
Bodrum'da bir evde gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu iki kişi yaşamını yitirdi. Olay saat sıfır bir sıralarında Kumbahçe Mahallesi iki bin dört yüz otuz dokuz sokakta meydana geldi. İddiaya göre dört şüpheli bir otomobille kimliği henüz tespit edilemeyen iki kişinin yaşadığı eve geldi. Kısa bir süre sonra şüpheliler belirlenemeyen nedenle iki kişinin üzerine tabancayla ateş açıp otomobille bölgeden uzaklaştı.
Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan elli beş sayfalık iddianamede olayın tüm detaylarına yer verildi. Adli tıp raporlarına göre Seyat'ın vücuduna on dört, Yıldız'ın vücuduna ise yirmi mermi isabet etti. Her iki ismin de ölümüne iki farklı silahtan ateşlenen kurşunların neden olduğu belirtildi.
E, bu iki kişiyi kim infaz etti sorusunu soruyoruz.
Olarak bir infaz diyebiliriz. Çorum'un Kumbahçe mahallesinde meydana geldi.
Ekibin çalışmaları sonucu biri kadın toplam yedi şüpheli gözaltına alındı. Şüpheliler yoğun güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edilirken çıkarıldıkları mahkemece birini kadın olan dört şüpheli tutuklandı. Olaya dair beş kişinin ise halen arandığı öğrenildi. İki kişinin öldürüldüğü silahlı saldırıyla ilgili üç kişi daha tutuklanırken toplam tutuklu sayısı yediye yükseldi. İddianamede firari Eşref Türk'ün kendini Peter Suslov olarak tanıttığı, sahte kimlikle sosyal medya hesabı açtığı, infaz öncesinde ölenleri Bodrum'a getirdiği, güvenlerini kazanmak için alkol ve uyuşturucu temin ettiği belirtildi.
Bu evde aslında kimin yaşadığı soruşturuldu ilk olarak. Çünkü evin sahibi araştırıldı. Evin sahibi bulunduğunda ise Hayrettin Darıcı ismine ulaşıldı ve Hayrettin Darıcı'nın da yaklaşık bir buçuk yıldır bu evde ikamet ettiği ortaya çıktı. Öte yandan yine yanında kalan Ezgi Yalçın vardı. Bu isimler başka isimlere ulaştırdı, e, şüphelilere, başka şüphelilere ulaştırdı. Ezgi Yalçın ve Hayrettin Darıcı'nın da üç gündür o evde olmaması dikkat çekiciydi. Ezgi Yalçın'ın eski eşinin Eşref Türk olduğu tespit edildi. Bu isim çok önemli Dilek Gül, çünkü Eşref Türk'ün adını biz daha önce geçtiğimiz yıllarda İstanbul Laleli'de doksan milyon liralık bir soygunun ana aktörü olarak duymuştuk.
Okay, let's go.
Yedi kişi tutuklandı. Ama Eşref Türk yine kayıptı. Bu kez sadece Türkiye değil, Interpol de onun peşindeydi. Ama o bir hayalet gibi ortadan kaybolmuştu. Eşref Türk'ün adı sadece soygun ve cinayetle anılmadı. Onun uluslararası kara para trafiğinde bir figür olduğu iddia ediliyor. Suriyeli iş çevreleri, kayıt dışı ticaret ve bazı yeraltı örgütleriyle bağlantıları var.
Okay, let's go.
Ve en tehlikeli nokta, bu ağın içinde bazen polisler, eski güvenlik görevlileri de çıkıyor. İşte bu yüzden Eşref Türk sıradan bir suçlu değil. O, gölge ekonominin ve devletle yeraltının kesiştiği karanlık noktaların bir simgesi.
Okay, let's go.
Gazeteciler özellikle Laleli soygunu sonrası hep aynı soruyu sordu. on milyon kime aitti? Neden sorgulanmadı? Eşref Türk nasıl kayboldu? Ama cevap hiç gelmedi. Medya yazdı, devlet sustu. Bugün Eşref Türk hala yakalanamadı. Kimine göre o küçük bir suçlu. Kimine göre ise Türkiye'nin kara para düzenini sırtında taşıyan büyük bir baron.
Okay, let's go.
Onun hikayesi, efsane ile gerçeğin iç içe geçtiği bir labirent. Eşref Türk'ün dosyası bize şunu gösteriyor. Asıl mesele onun kim olduğu değil. Asıl mesele onun varlığına rağmen sistemin neden çökmüş gibi davrandığı. Çünkü belki de Eşref Türk sadece bir adam değil, bir sistemin, bir düzenin, bir karanlık aynanın adı. Bu ve buna benzer videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız.